Ebru sanatı nasıl işleniyor? Şimdi bunu göreceğiz hep beraber. Bu karıştırdığınız şeyin adı nedir?
Abi karıştırmamın amacı kitre bu. Suyun adı.
Hı hı. Evet.
Şu anda karıştırmamdaki sebep ise şu. Boyalar oluşmadığı için, tam şey olmadığı için mesela boyayı atıyoruz, boya açmıyor.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani uyum sağlamıyor kitreyle. Onu ayarlamaya çalışıyoruz.
Bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Efendim abi?
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ben aşağı yukarı bunu 91 senesinden beri yapıyorum. Ben öğretmenim kendim.
Hmm.
Resim öğretmeniyim.
Evet.
Aynı zamanda efendim
Peki Ebru aşkı nereden doğdu? Ebru aşkı nereden doğdu?
benim ortaokuldan, liseden, üniversiteden bir öğretmenim vardı.
Evet.
Yugoslav göçmeniydi kendisi. Rahmetli oldu.
Evet.
O bu işe bulaştırdı beni ama bulaştırma da çok şükrediyorum. Ona da rahmet diliyorum. Güzel bir insan. Ben aynı zamanda sulu boyacıyım. Çini sanatçısıyım. Evet, Ebru sanatçısıyım. İşte şükürler olsun. Ekmeğimizi bu yönden kazandık hep. Allah bereket versin. Türkiye'de bu unutulmaması gerekli olan bir sanat bu. Bizim genel kültürümüz bu abi. Bizi biz yapan şeylerden bir tanesi bu. Bu su mesela çok enteresan.
Evet. Neden yapılıyor su?
Kitre bu. Bayağı bir şeyle. Bunun mesela kerajinle yapılıyor. Deniz kadayıfıyla yapılıyor. Ondan sonra şeyle yapılıyor.
Hayvan bağırsağı mı ne öyle bir şey duymuştum herhalde.
Bak hayvan ödü var. Hayvan öt var burada. Hayvan ödü.
Evet. Değil mi? Ondan da oluyor değil mi?
Bunu sıvının içerisine atıyoruz ki bunun içine şey olsun diye.
Hı.
Bu su çok enteresan. Su şeyci, gevşeten bir madde, sıkan bir madde şu anda su.
Acaba baz asit özelliği taşıdığı için mi öyle oluyor acaba?
Ondan belki. Ben mesela bunu nasıl buldular bu iki şeyi? Bu su, bu da su sıvı.
İşte mavi turnusol hani yani şey kağıt var ya fizikteki gibi ondan olay olabilir mi?
Evet, evet, evet. Onun da olabilir. Birisi açıyor, birisi darlaştırıyor. İkisi de birbirine zıt sular bunlar. Çok enteresan.
Evet.
Özelliği zaten bu. Bu kitre attığımız boyayı sıkıştırıyor. İçine bir damla, iki damla attığımız öt bunu geri açıyor.
Hı.
Boyayı açıyor yani.
Hmm.
Suyla ters düşüyor.
Biri çözümleyici, biri de çözümlemeyi kapatıyor yani değil mi?
Efendim?
Biri çözümleyici, biri de çözümlemeyi kapatıyor.
Aynen, evet. Onu kapatın. Buraya dayanmasan iyi olur. Tamam.
Evet bir
Atalım bakalım. Şansımıza çıkacak mı ama o var.
hadi bakalım ne çıkacak.
Çıkar inşallah. Bir bakalım bakalım. Bismillah.
Sayın hocam.
Efendim. Ha, oldu ama var mı açık? Bak oralar bozulmuş bak Hatice. Bak karşısı oraları al kağıdı al.
Şimdi açıyor hocam.
Gazeteyi alır mısın?
Kağıdı alayım hocam.
Hatice benim arkadaşımızın eşi.
Evet.
Bunda benim öğrencim aynı zamanda Hatice.
Evet. Siz ne kadar zamandır yapıyorsunuz?
Ebru'yu biz öğretmeye çalıştık.
Ha.
Biz de tam bilmiyoruz da bir şeyler bir şeyler yapmaya çalıştık beraber.
Hadi bakalım bir deneyin bakalım ne çıkacak.
Sağ olsunlar. O da çok iyi bir hattat kendisi de.
Evet.
Haydi bismillah.
Biraz biraz bak da tam oluşmamış ama biraz biraz.
Şimdi beyaz renk mi kat?
Beyaz renk değil bu. Lila bu.
Ya?
Lila. Lila.
He, lila.
Lila.
Kağıdı da özel bir kağıt, Ebru kağıdı. Şamua kağıdı.
Döküldüğü yerden dağılmaması lazım.
Evet.
Şey yapmaması lazım. Bakın bazı yerler şey yapıyor. Yıldızlama yapıyor. Yıldızlama yapmaması lazım. Bir de hava sıcak ya.
Hı.
Havanın sıcaklığından da etkileniyor su.
Hangi ortamda olması lazım? 18 ile 22 santigrat derece arasında mı?
Normal mesela böyle bir 22 derece falan.
Yani 18 ile 22 arasında olursa iyi olur.
18, aynen öyle beyefendi.
He.
Aynen, aynen, aynen. O şekilde.
Ilıman iklimi seviyor yani.
Efendim?
Ilıman iklimi seviyor.
Aynen ılıman iklimi seviyor. Aslında bizim buralar ılıman iklimler. Tamam ha bak arkadaş gösteriyor bak. Battal yaptı şimdi kendisi. Hı hı.
Hmm. Bunun adı ne?
Battal Ebru bu.
Battal. Battal Ebru diye geçiyor.
Battal Ebru.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ebru'nun ilk aşaması.
Evet. Buradan ne çıkacak? Bir de ona bakalım.
Bir de bakalım ama bu beyaz şey oluşmamış fazla.
Bir çırağın işine bir de ustanın işine bakalım.
Hı hı. Turkuaz atalım bakalım biraz da. Sıkıştıralım boyaları.
Mandalları nereye koydun hocam?
Mandallar yerde Hatice.
O boyalar da kök boyası mı?
Bunlar hep kök boyalar bunlar. Şey değil yani.
Evet.
Kimyasal yok burada.
Evet.
Abdurrahman yardım eder misin?
Ben çiçek yapmaya çalışacağım ama çiçek burada olmaz şu anda. Biraz daha oluşması lazım.
Çok değişik şeyler çıkacağa benziyor.
Efendim?
Çok değişik şeyler çıkacak gibi.
Nasıl olsun, sağlık olsun. Bakalım bakalım abi. Ne çıkacak? Bunu kullandığımız zaman dağılmaması lazım abi.
Evet.
Bak, ha olmamış. Bu tabii suyla şey değil, kıvamı değil.
Daha kıvamında değil yani.
Attığım boyalarla su arasında problem var.
Dağılmaması gerek.
Problem var, evet, evet.
Hmm.
Bir de şundan bakalım. Ali olmadı Ali. Açmadı.
Suda yapılıyor hepsi.
Boyayı sıkıyor, sıkıyor. Yok, çökme yok. Onu kaldırdık.
Çökme yok, sıkıyor ama açılacak. Hareketli.
Şimdi üstündeki şeyi alacaksınız herhalde.
Abi biz bunu alalım. Başka bir tane atmaya çalışalım size.
Hadi bakalım.
Düzgün çıkarsa size de hediye ederim onu.
Yok sağ olasın. Ben zaten yoldayım. Teşekkür ederim de.
He.
Ben sadece nasıl yapıldığını gösterip onu da YouTube'a koyacağım.
Anladım, anladım abi, anladım. Anladım, anladım.
Sizin reklamınızı yapmış olacağım aslında.
Evet, Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Hem de bu sanatta yaşatılmış olacak yani.
Aynen abi, aynen üstadım, aynen. Aynen üstadım, aynen. Şöyle bak şurada var bunlar bak. Kırmızı, kırmızı kullan, kırmızı kullan.
Peki o sudan kaç kez Ebru elde edebiliyorsunuz?
Bundan şimdi bu bitinceye kadar, su bitinceye kadar.
Bir kez mi? Yapabiliyorsunuz.
Tabii. Bir şey daha söyleyeyim.
100-150 çıkabiliyor.
Öyle mi?
Bir tanesini siz atın, bir tanesini attığınız zaman ikinci bir benzerini bulmanız şansınız yok hiç.
İkinci bir benzeri yok üstadım.
O zaman bir tane oluyor yapılan işlem.
Bir tane.
Hani parmak izi gibi bir şey o zaman herhalde.
Bir tane. Nasıl?
Parmak izi de öyle ya.
Parmak izi aynen öyle. Şimdi bir şey daha söyleyeyim ben size.
Dünyada eşi ve benzeri yok.
Bizim imanımıza göre inancımız levh-i mahfuz var ya.
Evet.
Yukarıda. Levh-i mahfuz gibi bir şey bu su. Ne düşerse düşsün bunun üzerine olduğu gibi hiç kaybolmuyor. Devam ediyor, kalıyor.
İlginç.
Aslında insanı bu aynı zamanda rehabilite ediyor abi. Motive ediyor, rehabilite ediyor. Böyle bir şey, tedavi etme şeyi var, özelliği var.
Evet.
Hı hı.
Sabrı öğretiyor aslında.
Hocam kolay gelsin. Teşekkür ederim Tahsin abi, hoş geldin. Nasılsın? Tamam. Dua edin de güzel çıksın. Bu olsun burada artık, yeter.
Biraz zoraki oldu herhalde benim.
Yok, yok.
<laughs>
Tekneyi şimdi sıksın istiyorum ben boyalar.
Evet.
Sıkıştırsın istiyorum. Anlatabildim mi abi? Her tarafında boşluk kalmasın hiçbir tarafında diye düşünüyorum. Sıkıştırsın. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi yarabbim.
Çok değişik bir şey çıkacak galiba.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah.
Ayetel Kürsi okuyalım lütfen.
İnşallah olur abi. Biraz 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 daha az kalmış. Az kalmış üstadım. Bunun alçakta olması lazım bizden. Yani göbeğimizden aşağıda olması lazım.
Tezgah biraz yukarıda olmuş yani.
Bizim oturmamız lazım.
Daha detaylı çalışabilmeniz için değil mi?
Daha evet abi, evet. Biraz yapalım biz bakalım. Nasıl olur? Bunların hep silinmesi lazım elimizde aldığımız bu aletlerin.
Peki onun peçete yerine mesela daha yumuşak bir şeyle yapsanız daha güzel olmaz mı?
Fırçalar hariç. Mesela abi buna buraya mı?
Yok yok, şu peçeteyle siliyorsunuz ya.
Bunu mu?
He, fark ediyor mu?
Yok, bu da çok güzel. Bu çok güzel, evet.
Hmm.
Bu uyumlu. Ama baya baya inşallah oldu bu. Biraz daha ök istiyor bu. Hem denemiş olalım hem deneyelim böyle abi. 2-3 dakika sonra bu küçülür. Suyun sıkma özelliğinden.
Öyle mi? İşte çözümleme durduğu zaman herhalde küçülmeye başlıyor.
İş bittiği zaman, yani kendine geldiği zaman tekne, rehabilite olduğu zaman kendi kendine o zaman düzelir. Bir şey yok. Sıkıntı yok. Tamam. Hadi bakalım.
Bu boyaları bir hafta önce falan yapmaya çalıştık.
Şimdi ne yapmaya çalışıyorsunuz mesela? Ne deseni?
Ben şimdi bunu bak şimdi yapacağım abi, göreceksiniz. Bu şimdi şey olacak. Laleye dönüştüreceğim ben bunu.
Öyle mi?
Büyütüyorum şeyini olsun diye.
Hmm.
Tamam ha bak çok güzel oldu. Açtı evet. Tamam o baya baya battala oldu.
Mermer deseni gibi çıktı.
Hı hı.
Yalnız asamıyorum ben. Boyum yetmiyor.
Şu alta koyayım mı? Taşın üstüne. Cevdet Hocam.
Uçar.
İç kısmı.
Şunu indirseniz şöyle.
Olur Atilla olur. Şey olur Ali olur.
Benim boyuma göre.
Hı, şimdi oldu.
Şimdi
İpi indirsek.
Sen şöyle tut. Veya sen tut, ben mangalı yapayım.
şunların olmaması lazım. Bakın bunlar var ya.
He.
Onların oluşmaması lazım. Düzgün çıksın yani. Düzgün çıkması lazım.
Kenarlarda pislik kalmaması lazım.
Bir bakalım bakalım şeyimiz ne olacak? Kırmızımız ne alemde? Ona bakalım.
Böyle bir tut sen. Bir çekme, çek.
Kırmızıda da mesela bir sıkıntı var. Olsun, biz deniyoruz.
Havanın sıcaklığı demek ki etkilemiş.
Yok, deniyoruz şimdi abi üstadım. Önemli değil. O sıcaklıkta etkisi var tabii çok. Hatice de ona sen battalatta ben bir ebru yapayım ben. Çiçek yapayım. Bir karanfil yapayım ben oraya.
Buna mı?
Sallama.
O uçların adı ne?
Biz bunlar.
He, biz.
Çelik biz bunlar evet.
He.
Bunlar olması lazım.
Onların numaraları da var mı?
Bunların numaraları var. Var. Şeye gidiyor, devam ediyor yani. Bir kağıt verir misin Hatice?
Kamerayı görünce heyecan yapmadınız değil mi?
Yok abi ya. Biz mi? Yok yok yok. Yok abi ya. Ben yurt dışına gidiyorum sürekli.
Evet.
Hı hı. Avrupa'yı gördüm devletimin sayesinde.
Hangi kağıttı onun ismi?
Devlet, bu kağıt şamua kağıt.
Şamua. Kur'an-ı Kerim basılan kağıtlardan değil mi?
Hı hı, evet aynen öyle, eyvallah. Şamua bu. Bismillah.
Gözü de almaz çünkü o kağıt.
Efendim?
Gözü de almaz. Parlak olmadığı için mat duruyor ya.
Ha, evet. Ali'cim bak nazar değireceksin oradan, yapma. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Çok enteresan. İsminizi bağışlayın abi.
Resul benim ismim. Resul.
Resul.
Evet.
Aman yarabbim. Cevdet Turan benim adım.
Memnun oldum.
Abi bu burayla alakalı.
Evet.
Bu. Burayla alakalı olduğu için burada art niyetli olanlar varsa bu bozuk çıkar. O kadar söyleyeyim.
O zaman benim art niyetim hiç olmaz. Bak bakalım.
Yok, kimse yok burada, art niyetli kimse yok zaten.
Bismillahirrahmanirrahim. Aç bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım ne çıkıyor bakalım.
Bu sizin olsun abi Resul abi.
Abi ben...
Mevlüt inşallah. Bak şeyi, şurayı silmeyi unuttuk. Buradan bulaştık ya. Olsun, önemli değil.
Neyse.
Koy atacağım şöyle bir yere. Asalım veya onu atacağım.
Budur değil mi?
Ha bu abi bu. Başka çiçek yaparız.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.